Merhaba arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar biliyorsunuz benim bir tane Roblox hesabım var arkadaşlar. Bugün o Roblox hesabımı yenileyeceğim arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada arkadaşlar nasıl hesabımı yeniliyorum diyorsanız Roblox'u yeni e, siliyorum, yeniden yüklüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Bu tuş ne işe yarıyor? Bu giriş yap tuşu eski, mesela eskiden Roblox oynuyorsanız oradaki e, yani hatırlıyorsanız eski hesabınızı oraya giriyorsunuz. Eski hesabınıza dönüyor, geri dönüyorsunuz. Ama e, hatırlamıyorsanız kaydoluyorsunuz. Başka bir hesap açıyorsunuz. Ben başka bir hesap açmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar niye ben bu videoyu çekmek istedim? Hani bir tane videomda söylemiştim ya adımı. İşte e, siz de görün gerçek diğer adımı arkadaşlar diye çekiyorum. Şimdi buradan doğum gününü seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben dokuz Ocak iki bin on altıda doğdum. Nerede iki bin on altı geçtim. Heh, burada. Kullanmadım. Bu çok zor arkadaşlar. Çünkü kabul etmiyor. Efe alt R T R kabul etmiyor arkadaşlar. O zaman Efe Rob Ro Rob alt R T R. Arkadaşlar kabul etti. Efe Rob alt R T R arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi size tekrar söylüyorum. Göremiyorsanız, göremiyorsanız diye. E büyük Efe Rob alt R T büyük R büyük T R arkadaşlar. Tamam, geçelim arkadaşlar bunda. Şifremiz arkadaşlar, ben burada do durduruyorum. Şifremi görmeyin. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kaydol diyorum arkadaşlar. İnşallah bana arkadaşlar şurada bir sorular sormaz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar girerken sorular soruyor, bilenler vardır. Aa durun bir dakika, şunu erkek seçmedim. Arkadaşlar erkek seçmedim. Ne çıktı karakterim? Ha, bu çıktı arkadaşlar seçmediğim için. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar girdim. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Karakterimi de bu videoda yapacağım arkadaşlar. Karakter.
Şöyle sizlerle yapalım arkadaşlar karakterimi. Arkadaşlar e, Robux'um yok gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar ben bu sorundan bıktım yani, artık Robux istiyorum. Ay Robux mudur, Robux mudur, Robux'luk musudur? Allah'ım <laughs> arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> benim işime en çok buraya yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu yorum, bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Burada hazır karakter mi bakayım? Yoksa şey kendim karakter ayarlayayım mı arkadaşlar? Siz buradan bunu belirtin arkadaşlar yani. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Sonra üstüne kıyafet giydiriyorum. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar tuşları bilmeyenler için söylüyorum. Bunlar Robux'lar var arkadaşlar. Ama isteyen Robux'unuz varsa buradan da alabilirsiniz. Bakın bu hayır yazıyor. Hayır. Hayır. Bu saç demek arkadaşlar. Burada istediğiniz saçı seçiyorsunuz. Ben bu saçı çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu saçı yapıyorum. Skin diyor arkadaşlar. Skin ne? Ten rengimiz. Yani istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben buradan ten rengini seçiyorum. Sonra buradan bu da galiba Robux şeyler var arkadaşlar. Yok. Buradan kafayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim işime yarayan kafa bu galiba. Dur bakalım bunlara da. Yok. Arkadaşlar benim işime yarayan bu kafa arkadaşlar. Şöyle geçelim buna da. Bunda ne var? Arkadaşlar bunda yüz var. Yok ben bunu yüzüne beğenmiyorum arkadaşlar. Ben başka bir yüz bakıyorum arkadaşlar. Buradan arkadaşlar buradan ben şunu tercih ediyorum arkadaşlar. Dur bakalım arkadaşlar, belki güzel bir nodum vardır. Yok ben bunu tercih edeceğim arkadaşlar. Şöyle buradan left arm. Arkadaşlar buradan kolumu seçiyorum. Arkadaşlar sence arkadaşlar ne yapayım? Normal insan eli mi yapayım yoksa böyle mi yapayım? Bunları yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Benim için yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Bunları böyle yazın arkadaşlar. Yani şöyle kol mu yapayım, böyle kol mu yapayım arkadaşlar. Şimdi ben insan eli yapıyorum arkadaşlar. Yorumlara göre değiştiririm. Şöyle şuna basıyorum ve ne çıktı? Kol çıktı yine arkadaşlar. Burayı da geç. Yok arkadaşlar yanlışlıkla başka kol seçtim. Neyse. Bir dakika ya arkadaşlar. Bozuldu.
Değişiklik var mı? Evet var arkadaşlar. Tamam arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Boyunuzu uzatıyorsunuz. Şişman, e, zayıf falan bunu da ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle tercih ediyorum. Boyun uzun tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık da zayıflatalım adamı. Şöyle birazcık daha uzattım. Tamam, bu kadar yeterli. Yüzümüzü falan yapacağız artık arkadaşlar. Şöyle şuradan. Bottoms. Arkadaşlar like yazıyor arkadaşlar. Bakın benim kanalıma like atmanızı istiyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl espri arkadaşlar? <laughs> Like yazıyor. Like atın diyor. Tefenin oyun dünyası, Tefenin oyun dünyası. Arkadaşlar beğenenler var mı şarkımı arkadaşlar? O şarkı, şarkı videoma da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Aa, diğer üstler nerede? Arkadaşlar bazı başka üstler vardı ya. Onlar gitmiş. Yok arkadaşlar. Biz şuradan arkadaşlar ben şunu seçiyorum. Artık bir üstün altımıza da bir şey giyelim yani arkadaşlar, öyle değil mi? Tıp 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 çıplak çıplak geziyoruz yani. Heh, şöyle. Böyle duracağım arkadaşlar. Ama yüz nerede? Yüzü bulamadım arkadaşlar. Bulanlar varsa söylesin bana. Ha, burada bir tane saç varmış. Arkadaşlar oyuna girdiğimiz iki ilk saçımız. Ha, buradan şu gözlüğü takacağım arkadaşlar ben. Arkadaşlar ben şimdi ben burada karakterimi yapayım. Sonra size eski e, yeni halini göstereyim. Ve arkadaşlar karakterimizin son hali arkadaşlar. Ya arkadaşlar benim en beğendiğim şu madalya. Gülücük gibi arkadaşlar. Bir de şu pantolon arkadaşlar yani. Ben onları çok beğendim. Bu niye benim peşime takıldı ya?
Ha. Arkadaşlar yani beğendiyseniz yorumlara yazabil-, yazma, yazabilirsiniz. Konuşamadım arkadaşlar. Yani kötü de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey diyemem arkadaşlar yani ona. Yorumlara göre oylama yaparım arkadaşlar belki. Oylamada e, kötü, kötü daha fazlaysa değiştiririm. İyi daha fazlaysa değiştirmem arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlara yazın. Bence ben çok beğendim yani arkadaşlar yani. Karakter müthiş oldu arkadaşlar. Madalya falan çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Defet çağıralım şuraya. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.